Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Çok heyecanlıyım şimdi. Arkadaşlar, bu bölümün adı Server Delisi gibi bir şey olacak. Arkadaşlar, play'e bastığımda şaşıracaksınız. bir iki üç. Arkadaşlar maşallah server oldu. Bütün şeylerim server oldu. Maşallah arkadaşlar. Maşallah yani. Lan girme hiçbirine. Şimdi girme. Çık az çık. Arkadaşlar server delisi bölüm. Bölümün adı server delisi. Nasıl ama arkadaşlar? Baksanıza hepsi açıldı. Bunlar da açılır. Nasıl arkadaşlar? Buna deli bir like bekliyorum arkadaşlar. Like'lı abone olmalı bir şey çünkü arkadaşlar. Bugün sizlere Hunger Games'e gireceğiz. İstediğimize gireceğiz burada arkadaşlar. Serbest. Hunger Games yazıyor şurada. Hiç girmedim orada da. Hunger Games'e girdim de buna girdim. Slash slash register pasaport. Ne olsun arkadaşlar pasaport? bir iki üç dört beş. Salla kafadan. bir iki üç dört beş. Hadi lan. Giremiyorum. İnsanların içine girdim şu an. bir iki üç dört beş. Hadi oğlum. dört beş. Girmiyor lan. Tekrar mı gireyim server'a, öyle bir şey diyor. Ya boş ver arkadaşlar, buna girmeyelim. İstediğimize girelim şimdi arkadaşlar. Cookie Build, Skywars, Skywars arkadaşlar. Blazecraft, Blaze keseceğiz herhalde. Ee, P V P kırk yedi, bilmiyorum onu. O neyse artık. Lagoon P T, bunu da geç. Tramcraft geç. Fake Server, Slayer P V P, J D Craft geç bunda. Robin, ne lan onun? Robin Craft Network Lifeboat biliyoruz. Minetworks. Lan bin tane şey var. Hangisini seçeyim ben buradan? Box. Boş verin arkadaşlar.
Hangisine girelim şimdi? Arkadaşlar e, bir tanesine girelim. Skywars'a girelim. Lan ona girme. Bu ne? Zaten attı. Skywars. Aha, Skywars. Yüzümü nereye koyacağımı bilmiyorum. Slash ne diyeceğim şimdi? Login mi diyeceğim? Register. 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 Pasaport. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Lan hadi gönderesin. bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz. E-mail göndereceğiz herhalde. Ben ne, ne yazalım ya? Y, Y, Y bilmem ne. Eight, hotmail, mail nokta com. Slash login. Bakalım olacak mı arkadaşlar, nasıl gireceğiz ya? Tamam ya, girdik işte. Hadi oğlum gir ya. Girmiyor. Slash register yazdım. Pasaport. Game iki is open. Ne olsun işte bakalım. H H G G H H G G. Oluyor mu pasaport? H H G G H H G G G. Hadi oğlum. Arkadaşlar olmuyor. Olmuyor ya lan. Arkadaşlar bu bölümde girmeyelim. Nasıl yaptığımı göstereyim arkadaşlar. Boş verin, onlara başka bölüm gireceğiz arkadaşlar. Canınızı sıkmayın yani. Şimdi arkadaşlar nasıl yapıyoruz? Bakın bana. İlk önce arkadaşlar bir uygulama gerek. Her şeyi yapabiliyorsunuz. Girelim. Girelim. M S P Master yazın. Onu da indirebilirsiniz de. Bizim bu yapacağımız o değil. M S P Master'ı indirmeyin şimdi. Aşağı inin. Mod Locker for M S P yazıyor arkadaşlar. Bu. Yükleyin bunu. Açın.
İstediğinizi yapabilirsiniz. Map, settings, server, texture pack, mod yapabilirsiniz. İstediğiniz modda on iki x de var. İstediğinizi seçebilir, yapabilirsiniz. Server istiyorsanız server yazıyor orada. Hangisi ise sizinki? Benimki on iki x. Arkadaşlar çok istiyorsanız hepsine basın şöyle. Hepsine basın. Bir tane yani lifeboat istiyorsunuz herhalde. Basın bir tanesini. Bir tane istiyorsanız bir tane. Ben hepsine bastım arkadaşlar bundan. Ee, buradan e, map yapabilirsiniz. Yani istediğinizi yapabilirsiniz. Yani buradan arkadaşlar. Lan dur. Hayır, ben o ben o skin'i istemiyorum. Benim skinim şuydu. Evet. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Bu da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geliyoruz. Arkadaşlar görüşürüz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.